Merhaba herkese, iyi haftalar, iyi akşamlar. DOHOL geçen hafta da baktık, 28'indeydi galiba ya da 29'undaydı. <coughs> Yani orada kaçındaydı tam hatırlamıyorum, 28'i mi şurasıydı. 20 gün kırılamadı yani, 8 günün üstünde bile altında bile pek de kalınamadı Dohol'de aslında. Bir desteği var. Yukarı akım devam ediyor çizilen burada. Ama bir şey de var. Bir sıkışma da var yavaş yavaş. Yani bu 3.22 618 daha önce işaretlemiştim seviyesiyle. 20 gün arasında yani 8 günde demiyorum, 20 gün arasında yani geniş olarak geniş tablodan bahsediyorum burada. Bir sıkışma da var. Dolayısıyla burada müjde şeyle gelir. Yani 3.22'nin kırılmasıyla açıkçası. Yani kırılması derken gün içinde fitil bırakmasından bahsetmiyorum. Kapanış. Yani aranacak olan o. 3.22'nin üstünde kapanış Doğan şirketleri grubunda önemli bir seviye. Yani bu 3 lira 1 kuruş da kırılmadıkça bir önemi yok. Gidiyor geliyor oralara, bir el değiştiriyor falan. Ama bu hareketler içerisinde tabii beklenen yeni bir temastır mutlaka. Yani bir yatay alan yapıyorsa bile bir sıkışma, bir daralma alanı bile olacaksa burası bilmiyoruz ya ne olacağını henüz. Bilmek de mümkün değil. Dediğim gibi şu dirence bir temasta olursa iyi olur. Beklenir. Yani kırarsa çok daha iyi. Ama o, yani hareketin devamını göremiyoruz şu an. RSI 59 değerinde, şeyi ortalaması 61 şu anda. Kendi ortalaması. RSI takip ediyorsanız 62 arayın. 62 olduğu zaman yukarı bir akım başlıyor demektir. MACD de hala aşağı bir yön veriyor. Aşağı işte şu güzel yani bir düzeltme alanı aslında burası. Bir dinlenme alanı. Çok ısınmıştı kağıt. Yani 76-77 RSI'leri görmüştü. Bir satıcı gelir yani bir yerden sonra. Bu normal bir şey. Satıcı geliyor. İyi olan ne? Şimdi grafik şeyler düştü. Bütün MACD ve göstergeler yani RSI göstergeleri aşağı düşerken kağıt aksine aşağı düşmüyor. Sağa yayılıyor. Bu da şu bir önceki alan gibi aslında. Yani alttaki 2.60'lardaydı o zaman baktığımızda. O alan gibi işte 8 gün, özür dilerim 20 gün ve 250 gün ortalamaları da o arada yukarı geliyor. Ve tekrar hisseye yakınlaşıp mıknatıs diyorum ya hep 50 güne. Şimdi ben bunu böyle anlatıyorum. Son şey yazıyorlar. Ya ben bir şey anlamadım yazıyorlar. Tabii bende de belki bir hata var. Çünkü her hisse yani devamlı takip edenler ne demek istediğimi anlıyorlar. Ama her hissede aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Yani şu 50 gün mıknatıstır. Yeni dinleyen için söylüyorum. 2.76 ortalamasında şu an. 50 gün ortalaması 2.76 fiyatında.
Mıknatıs ne demek? Yani sen yukarı gidersin. O arkandan gelmezse eğer sen aşağı gidersin. Yani gelmezseden kastım mutlaka bir yerde buluşur. 50 günle fiyatlar mutlaka buluşur yani. Ama bugünden yarın olmaz, hani kısa vade için söylemiyorum. Ama şimdi 50 gün 2 lirada, kağıt 4 lirada. Yani ya düzeltme olacak, aşağı gelecek o kağıt. Ya sağa yayılım olacak, o zaman 50 günü bekleyecek. Sağa yayılacak, bir yerde 50 gün yaklaşacak, tekrar yukarı hareket edecek. Burada hangisi olmuş şimdi Doğan'da? Gelmiş, ayrılmış, hafif burada aşağı vermiş. Ama hani genel olarak aldığı yolun çok altına da inmemiş. Yüzdesel anlamda %25-30 bir geri alım olmuş. O arada da 50 gün zaten gelmiş, üstüne çıkmış hatta. Şurada 50 gün dediğim gibi hafif bir geri alım. Şurada da böyle hafif bir geri alım ve her seferinde de 50 günde buluşmuş. Burada da 50 günde %100 buluşur. 50 gün 3 liraya gelene kadar onu bekler demiyorum veya şundan bahsediyorum. Bir şey var. Gösterge aşağı düşerken sağ yayılım var. Bu da çok olumlu bir şey. O arada 50 günde yükselmesi aslında çok olumlu bir gösterge olarak sadece benim için, yani benim nazarımda öyle değerlendiriyorum. Majör anlamda da hani 50 gün gelir de tabii daha yukarı gelirse kırılmazsa o orta vade için bir sıkıntı gözükmüyor açıkçası. O da daha aşağıda 2.76'da. Bayağı bir aşağıda şu an için. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Özel bir mum formasyonu da yok. Şimdilik bir dinlenme gibi gözüküyor. Tabi burada sorun şuydu. Giderken de söylemiştim, yani yolda da söylemiştim. Bu Aralık ayının başında yaptığım videoda. Yani şey yukarı, kağıt yukarı, hacimler böyle aşağı bir durum vardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kağıt yukarı, hacimler aşağı oldu mu normalde artık orada şey geliyordur. Düzeltme geliyordur genellikle. Bu da normal bir hareket olmuş oldu. Aslında beklenen bir hareket olmuş oldu. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Çok kısa vadeciyseniz 3 lira 1 kuruş önemli bir destek seviyesi. Kırılırsa aşağı <clears throat> yani 2.80'lere doğru hareketlerin kuvvetlenme ihtimali olur. Herkese iyi akşamlar.